Kardeşlerim, bir mum düşünün. Mumu yaktık. Fanus düşünün. Mumun üzerine fanusu koyduk. Fanus ne işe yarar? Rüzgardan mumu korumaya yarar. Eğer fanus olmasa rüzgar derince estiğinde mum söner. O mum bizim imanımızdır. Fanus ise salih amellerimizdir. Abdestimizdir, namazımızdır, orucumuzdur, günlük yaptığımız zikirlerdir, ilim meclislerine gelip gitmemizdir, sohbet halkalarına katılmamızdır. Allah'ın kitabını her gün sabah namazından sonra bir miktar okumamızdır. Bakın o fanus olmadan, o fanus olmadan çağın küfür rüzgarları, Allah göstermesin, kalbimizdeki imanı söndürebilir. O kalbimizdeki iman pır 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 eder, bir gün sönebilir veya son nefesimiz tehlikeye girer. Allah göstermesin. Onun için fanus, yani imanımızı koruyan salih ameller çok çok önemli. Lütfen imanımızın kıymetini bilelim. Müslümanlığımızın kıymetini bilelim ve o imanın tezahürü olan, imanımızın tezahürü olan ilim, amel, güzel ahlak bir nebze de olsa hayatımıza yansısın. Ticaret hayatımıza yansısın. Sokaktaki yürüyüşümüze yansısın. Karşı cinsle olan iletişimimize yansısın. Aile hayatımıza yansısın. Sabah namazına kalkmamıza yansısın. O iman hayatımıza yansısın.